Ve yine Şura ayet 10, ihtilafa düştüğünüz herhangi bir şeyde hüküm vermek Allah'a mahsustur. Canım kardeşim, sen kendi kafana, kendi kendine hüküm verme. Sen hüküm vereceksen Allah ve Resulüne dön. Sen kendi kafandan hüküm çıkarma. Tembelliğine hüküm çıkarma sen. Kendi kendine bu da böyle olur deyip de hüküm çıkarma. Sufilik de kendi kendine hüküm çıkarma. Kur'an'a, sünnete, imamların içtihadına, ilk sufilerin yoluna dön. Sapkınların yoluna değil. Neden? Çünkü ayet-i kerimede Allah'a ve ahiret gününe inanmışsanız diyor. Sen böyle davranmazsan Allah'a ve ahiret gününe inanmayanlardan olursun. Ayet-i kerime çok tehdit var. Allah muhafaza eylesin. Kendi kendine de hayır koyma. Kur'an ve sünnettedir hayır. Kur'an, sünnet imamların içtihadındadır hayır. Senin görüşünde değil. Seni gidi hadis inkarcısı seni. Senin görüşünde mi hayır var? Hayır Kur'an ve sünnette. Hayır ashabın davranış biçiminde. Hayır imamların içtihadında. Hayır hadis inkarcılarında değil. Hayır sünnet inkarcılarında değil. Hayır Kur'an ve sünneti ve yolunu istismar eden menfaat münafıklarında değil. Allah muhafaza eylesin inşallah.